Hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhaba.
Kayseri'de tabii iş dünyasının merkezlerinden burada olmak Kayserilerle birlikte ayrı onur, gurur. Onlara da çok teşekkür ediyoruz bizleri takip ettikleri için. E-ticaret derken bir yandan da e-ihracat tabii ki, ikisi bir arada aslında. İkisini de size soracağım, konuşacağız zaten. Burada çünkü ödeme çözümleri çok çok kıymetli. Bunları da konuşacağız. E-ihracatın toplam ihracatımızdaki payına baktığımızda daha önceki toplantılarda da konuşmuştuk. %1,5 seviyesinde. Hükümetin de bu anlamda bu rakamı 2028'de %10'lara kadar çıkarma hedefi var. E-ihracatta bunun için de yatırımlar da yapılıyor. Daha önce de konuştuğu gibi hükümetin de bu anlamda çalışmaları var. Özel sektöründe tabii ki. Şimdi bunun için ödeme altyapıları çok çok kıymetli. Siz neler yapıyorsunuz onu soracağım.
Evet.
Güvenli ve hızlı olması tabii ki. Şunu bir yerde duydum, okudum ya da PayTR'a baktığımızda anlaştıktan 2 saat sonra ödemeye başlayabiliyor mu müşteriler?
2 saatte POS mottomuz var.
Nasıl oluyor?
Tabii ki de başlayabilir. Hatta 2 saatin altında bir sürede de bu süreç tamamlanabilir, sonlanabilir.
Öyle mi?
Evet, o süreçte biz şu şekilde ilerliyoruz. Bize paytr.com üzerinden, online kanaldan başvuru yapmanız bizler için yeterli. Fiziki olarak bir arada olmamıza gerek yok. Aslında bu en çok da süreyi hızlandıran nokta diyebiliriz. Başvuru aşamasından sonraki adımların da çok hızlı bir şekilde ilerlemesi, evrak süreçlerinin dijital yolla tamamlanması aslında bu süreci daha da hızlandırıyor diyebilirim. Belki bir saatin de altında tamamlayan başvuru süreçleri olabilir.
Tabii Türkiye'nin her yerinden olması da bu anlamda kıymetli.
Kesinlikle.
İlla yüz yüze görüşüp de yapılmıyor.
Evet.
Biraz bu konuda da bilgi verirseniz.
Tabii ki de online bir başvuru süreci ve başvurudan sonraki aşamalar süreci yine online kanalla devam ettiği için Türkiye'nin her yerinden bizlere paytr.com üzerinden başvuru iletebilirsiniz. Bu süreçlerde de biz olabildiğince sizlerin akışlarını daha hızlı, sizlere destek olabilecek şekilde tamamlamaya çalışıyoruz.
Başvurudan ilk adım olarak başladık. Çözümlerinizden bahsederseniz ne gibi çözümler sunuyorsunuz müşterilerinize?
Ürünlerimizden biraz bahsedebilirim. KOBİ'lerin en çok kullanmaya alışkın olduğu ya da kullanmaya hevesli olduğu sanal POS, linkle ödeme, NeoPOS, NeoPOS Plus ve şu anda çok yeni sahalarda yer alan fiziki POS ürünümüzle KOBİ'lere ve tüm aslında üye işyerlerimize destek sunuyoruz. Sanal POS bizim en En güçlü kasımız diyebilirim. Ama bunun dışında sanal POS ile birlikte linkli ödeme de en sevilen, en çok kullanımı tercih edilen ürünlerden birisi. Hem kullanım kolaylığı hem de aslında bir e-ticaret sitesinin olmasına ihtiyaç duyulmaması noktası da KOBİ'leri ve kullanıcıları bu ürünü kullanmaya teşvik ediyor diyebilirim.
Hı hı. Peki KOBİ'ler için ilk adım sizinle mesela ne olacak? Başvuru yaptılar. Bu ürünlerden bahsettiniz. Ne gibi faydalar sağlıyor?
Birçok fayda sağlıyoruz ama aslında KOBİ'lerin finansal hayatını özgürleştiren ve finansal süreçlerinde destek olan en büyük avantajlardan birisi KOBİ'lerin nakit akışlarını daha hızlı bir şekilde yönetebilmelerine imkan sunmak. Bunu nasıl yapıyoruz diye sorabilirsiniz. Burada biz ertesi iş günü ödeme avantajı sunarak aslında bugün başarılı tamamlanan bir ödemeyi ertesi gün KOBİ'mizin banka hesabına aktarabiliyoruz.
Bunlarla ilgili sanırım bir paylaşımınız da olacak az sonra.
Evet, hem ürünlerin yer aldığı bir içeriğimiz var.
Şimdi ondan da biraz bahsedersin.
Bir üye iş yerimizle birlikte ilerlediğimiz. Onu yayına alarak dilerseniz izleyebiliriz.
Kısa bir videomuz var burada.
Hazırsa.
Eğer hazırsa izleyebiliriz.
Gaziantep olarak fıstık ticareti yapıyorum. Küçük uşaktan beri bu işi yapıyoruz. Markamızın ismi Türkiye'deki Selçuk Sıcak Kralı'ndan geçiyor. TSKK ŞMP.
Sesi düşük sanırım biraz.
İsmini duyan bir daha unutmaz. Annemin babası da çerezci. Hatta Gaziantep'in ilk çerezcisi dedemdir yani. Sever Kuruyemiş. Ondan da bir merak vardır bende. Firmaları inceleyen bir denetçiydim ben. Ama bir süre sonra bir çalıştığım firma benden fıstık istiyor. Fıstık gönderiyorum, beğeniyor fıstığı. Sonra bir daha istiyor, bir daha gönderiyorum. Bu sefer arkadaşlarıma söylüyor, onlar da beğeniyor. Onlara da göndermeye başlıyorum. Bu kez benim içimdeki ticaret ruhu ortaya çıkıyor. Dededen babadan gelen. Hemen istifamı basıyorum, bu işe giriyorum. Aslında biz fıstık toptancısıydık. Covid zamanı e-ticarete döndük. Bu işe girince internet sitemiz için bir online ödeme aracı gerekliydi bize. Bayağı bir araştırma yaptık. PayTR'ı bulduk. Açıkçası başlarken de korkuyordum. Tamam araştırdım ettim ama Antep esnafının parasını emanet ettiği kişi güvenilir biri olmak zorunda. PayTR'ın sanal postu kullanıyoruz. Ayrıca linkli ödemesini kullanıyoruz. Instagram'dan gelen müşterilerimiz var. Bizimle kart bilgilerini paylaşmak istemiyorlar. Bize bu sefer şey sunuyor, hani linkle ödeyebilirsiniz. Hemen panele girip kolayca müşteriye SMS'e gönderiyoruz. Hemen oradan siparişini tamamlayıp ödemesini yapıyoruz. PayTR'le işbirliğimizin en sevdiğim noktalarından biri de müşterilerimiz siparişini başarılı bir şekilde tamamlıyor. Bunun sebebi de güçlü bir altyapıya sahip olması bence. 10 tane banka birimindekten sonra tek sanal post, tek hesap. Bizim müşterimize güven vermemiz gerekiyor.
Bu yüzden hani PayTR o konuda bize de rahatlık sağlıyor. Müşteriler problem olduğu zaman PayTR'ı arayıp PayTR bana hemen dönüyor. Hem WhatsApp'tan hem arayarak yani kolayca ulaşılabiliyor. Yani güven konusunda aşmış oluyoruz. Kaliteli ürün gönderdikten sonra büyüyorsunuz yani. Ama rüyamda da işleri görüyorum tabii. Bazen hanım diyor, ya diyor rüyamda sen fıstık konuşuyorsun diyor. Ya ben işimi yaşıyorum. <laughs> Ben onlardan memnunum.
Sayın Avlunyalı üzerine konuşmak isterseniz belki diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet, kıymetli üye işlerimizin de bahsetmiş olduğu gibi aslında konferansın en başından bu yana dijital dönüşüm süreçlerinden hep bahsedildi. Bu süreçlerde tabii ki de KOBİ'lerin de içinde olduğu bu dönüşüm ile bizler de nasıl destekleyebiliriz KOBİ'lerimizi, süreçlerini nasıl hızlandırabiliriz, hangi noktalara dokunarak onları destekleyebiliriz kısmını aslında hep yoğunlaşıyoruz ve süreçlerimizi hem inovasyonla hem diğer finansal süreçlerle desteklemeye çalışıyoruz. Bunun en önemli noktalarından birisi de ürün süreçleri. İçerikte de bahsedildiği gibi linkle ödeme ile ödemelerini çok kısa bir süreçte aslında saliseler içerisinde tahsil edebilir. İşlemler başarılı bir şekilde tamamlanabilir ve herhangi bir konuda destek beklediği noktada bizler 7/24 destek sunabiliyoruz. KOBİ'lerin dijital dönüşüm süreçlerinde aslında akıllarında yer alan bazı soru işaretleri ya da acaba ben bu sürece girdiğimde nelerle karşılaşabilirim ya da bana destek sağlanabilir mi gibi tüm sorularına yardımcı olmaya çalışıyoruz ve bunun için de desteğe hazırız her zaman.
Hem e-ticaret hem e-ihracattan bahsettik. Hani bu farklı kademelerde iş yaparken PayTR'ın ödeme sistemleri değişiyor mu?
Hı hı.
Ayrı başvurular mı gerekiyor? Nasıl oluyor o anlamda?
Hayır, tek bir başvuru alanından bizlere başvuru formunu doldurarak ulaşabilirler. Hem yurt içinde TL cinsinde hem de eğer döviz cinsinde satış yapılacaksa e-ihracat üzerinden ilerleyen bir KOBİ ise de yurt dışı kartlarından döviz ile ödemeyi yine rahatlıkla tahsil edebilir bizim aracılığımızla. Yurt dışı üzerinden ödeme alan da birçok üye işlerimiz mevcut.
Siz müşteri ilişkileri direktörüsünüz tabii.
Hı hı.
Müşterilerle de bir araya geliyorsunuz.
Evet.
KOBİ'lerin en çok merak ettiği konular ya da en çok sıkıntı yaşadığı konular neler?
Hı hı.
İkisini de sorayım. Ne görüyorsunuz, gözlemliyorsunuz?
Hı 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 hı.
Buradaki KOBİ'lere de fayda sağlayacaktır.
Aslında şöyle, e-ticarete giren KOBİ'lerimiz ilk aşamada e-ticaret sistemi nasıl oluşturabilirim? Müşteri kitleme, e-ticaret sistemle nasıl daha iyi hizmet verebilirim noktasında bizlerle de görüşme gerçekleştirebiliyor ya da soruları olduğunda bizlerden destek almak isteyebiliyorlar. Bu noktada müşteri kitlesini çok iyi analiz edip, ürünlerini ya da hizmet sunulan bir fiziksel ürün değil, bir hizmet ise bu içerikleri müşterisine olabildiğince yalın ve ulaşılabilir, iletişimin açık olduğu bir kanalla web sitesine ekleyerek ilgili kanallara ulaştırabilmesi için destek sunmaya çalışıyoruz ya da bu yönde öneriler iletebiliyoruz. Çünkü müşteri analizi yapan bir işletme, müşterisinin o noktada hizmet duyduğu ürünleri ya da hizmetleri hangi konuda onlardan destek istediğini de rahat bir şekilde analiz edebilir ve ona uygun çözümler de sunabilir.
Hı hı. Peki çözümlerinizden bahsettik. Tabii geleceği planlayarak da yapıyorsunuz bu çözümleri ama az önce sunumlarda da dinledik.
Hı hı.
Baktığımızda bazı firmalar da mesela şu anda Forbes 500 listesinde olan önümüzdeki yıllarda belki olmayacak ya da olanlar şu anda yok birçoğunluğu.
Hı hı.
Bu dijitalleşen, dönüşen dünyada yeni şirketler, yeni sektörler, siz geleceğe yönelik tabii ki bunlar öyle ama farklı neler yapıyorsunuz? Bu anlamda öngörüleriniz neler?
Hı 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 hı.
KOBİ'lere neler önerirsiniz?
Aslında şöyle, gelişen teknolojiyle birlikte müşteri ve kullanıcı kitlesinin de alışkanlıkları yenilendi ve teknolojinin hızıyla birlikte o kitle de hızlandı diyebiliriz.
Hı hı.
Artık bir e-ticaret sitesinden alışveriş yaparken çok hızlı bir süreçte işlemin tamamlanmasını bekliyoruz bizler tüketici tarafında yer alan kişiler olarak. Burada KOBİ'lerin de süreçlerini buna uygun bir şekilde hızlı ve güvenli, bunun yanında olabildiğince aslında ödeme seçeneklerini çoğaltarak müşteri kitlesine hizmet sunabilmesini ya da ürünlerini satabilmesini bekliyoruz. Nakitin artık hayatımızdan yavaş yavaş çıktığını rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Belki fiziki kartlar da artık hayatımızda olmayacak. Bunun yerine cep telefonlarıyla, dijital belki cüzdanlarla, blockchain gibi ürünlerle, wallet'larla bu süreçleri tamamlayacağız diye ben de düşünüyorum.
Fintechler genel olarak ticari işlemlerde kişisel para kullanımında aktardığınız gibi yeni deneyimler sunuyorlar, değil mi?
Evet.
Hı hı.
Bu deneyimlerle de aslında ödeme işleminin hem güvenli hem de hızlı bir şekilde tamamlanmasına olanak sağlıyoruz diyebilirim.
Hı hı. Soru var mıdır diye ödeme sistemleriyle ilgili çünkü son olarak da sizin eklemek istedikleriniz varsa onları da tabii ki ekleriz. Bu arada size de söylemiş olayım. Aklınıza gelen başka konularda varsa. Soru var mı acaba Kayserili KOBİ'lerden merak ettiğiniz sorular? Her şehirde aslında çok soru çıkıyordu. Kayseri'de pek çıkmıyor galiba.
Bir soru var şurada.
Burada bir beyefendi gördüm ben o arada. Buyurunuz, sizden alalım.
Data Çarşı Yazılım firma sahibiyim, Erciyes Üniversitesi Teknopark.
Buyurun.
Ödeme sistemleriyle yakından ilgileniyoruz.
Hı hı.
iyzico kullanıyoruz yurt içi ödemelerde. Fakat yurt dışı ödemelerde iyzico ile görüşmek istediğimizde kendileri PayTR ile bizim ortaklığımız var. Bu konuyla ilgili PayTR, iyzico beraber misiniz yoksa ayrı mı?
Hayır, farklı şirketleriz. Şu açıdan belki sizi yönlendirmiş olabilirler. Bizler dövizli ödemelerde birçok kur cinsinde sizlere destek sunabiliyoruz. Yani ödemenizi kur farkından ya da kur kaybından etkilenmeden o anki kurun değeri neyse o şekilde sizlere tahsil edebiliyoruz. Yani bir dolar kurunda yurt dışından ödeme alıyorsanız yine size dolar kurunda ödemenizi aktarabiliyoruz.
Tamam. Başka soru var mı? Merak ettiğiniz bir konu var mı acaba? Oradan da genç bir arkadaşımız var. Buyurun. Mikrofon gelir, gelmek üzere.
Merhaba, Gökhan Yıldız.
Merhaba.
Biz ihracat yapıyoruz yurt dışı. Döviz bazlı ödeme alıyoruz. Euro, dolar veya sterlin.
Hı hı.
Şimdi PayTR'de dışarıdaki bankodaki arkadaşlarla görüştüm ama siz aynı zamanda Swift kodu olarak nakit olarak da ödeme alıyor musunuz? Kredi kartıyla mı ödeme oluyor? Bir ikincisi şeyi soracağım. Bu bize gelen ödemeler bizim hesabımıza kaç gün içinde geçiyor?
Hı hı.
Son olarak bir de komisyon oranlarınızı öğrenebilir miyiz?
Hı hı, tabii ki de çok teşekkür ederim üç sorunuz için.
Teşekkür ederim.
Öncelikle ödemeleri biz sizlere ertesi iş günü aktarabiliyoruz. Bunu paylaşabilirim. Yani bugün tahsil ettiğiniz bir ödemeyi yarın en geç sabah 10'da hesabınıza aktarmış oluyoruz ve siz de nakit akışlarınızı buna uygun bir şekilde yürütebiliyorsunuz. Ödemelerde döviz cinsinde birçok döviz kuruyla yine sizlere destek sunabiliyoruz. Yurt dışından herhangi bir ülkeden müşteriniz rahatlıkla ilgili döviz kurunda ödeme işlemini gerçekleştirebilir. Yine bu ödeme de size döviz kurunda aktarılır. Komisyon oranları firma bazında cironuza ya da ciro beklentinize göre değişiklik gösterebilir. Bununla ilgili sizlere destek sunalım. Eğer arkadaşlarımızla görüştüyseniz ulaşalım. O kısmı da destekleyelim sizi.
Şöyle Fatma Hanım, hem nakitte yani Swift şeklinde ödemede hem de kredi kartında ertesi gün yani 24 saat içinde mi ödemeyi alıyoruz?
Hı hı. Bugün gerçekleşen ödemeyi 24 saatten bile erken, yarın en geç sabah 10'da hesabınıza aktarmış oluyoruz. Nakit üzerinden değil, kredi kartı ya da banka kartı ile ödeme işleminin tamamlanması gerekiyor.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler size de, çok teşekkürler.
Rica ederim.
Eskiden tabii böyle ödeme sistemleriyle ilgili soruları TL üzerinden hani Türkiye'de satış olduğu için sorarlardı.
Hı hı.
Görüyoruz ki iki soruda ihracat yaptıklarını bize gösteriyor.
Evet.
İkisi de dövizle ilgili geldi.
Hı hı. Bunu yapan Firmalardan birisiyiz biz Paytr olarak.
Buyurun.
Döviz cinsinde ödeme aktarımını yapan Türkiye'de çok firma yok, ödeme kuruluşu yok diyebilirim. Biz öncüyüz o konuda.
Peki müşterilerinizin ne kadar rakamsal yüzde olarak vermek mümkün mü? Dövizle işlem yapan ya da yurt dışına ihracat yapan bir oran yaklaşık
Şöyle iletebilirim. Şu an mevcutta 110 bin üzerinde biz üye işleriyle çalışıyoruz.
%10.
Evet. 15 yıldır sektördeyiz. 110 bin üye işlerimiz var. Üye işlerlerimizin şu anda ciddi bir kısmı e-ihracat yaparak da süreçlerini devam ettiriyorlar. Ama yüzde olarak vermem gerekirse %50'lere yakın bir yüzde iletebilirim.
Sizdekiler hedeflerinde üzerinde bir rakam. Sizdeki ürün çözümleri de %50'ye varmış.
Evet, onun sebebinin biz dövizli ödemelere aracılık sağladığımız için ve kur kaybından etkilenmeden evet ödeme aktardığımız için bizde yoğunlaştığını düşünüyoruz o kitlenin.
Şirketler. O zaman son toparlamak isterseniz birkaç cümle öyle alıp tamamlayalım dilerseniz.
Değerli KOBİ'lerimize öncelikle çok teşekkür ederim burada oldukları için, bizleri dinledikleri için. E-ticarette hız ve güvenli ödeme alma süreci ve deneyimi çok çok önemli. Benim nacizane tavsiyem içinde bulundukları pazarın hem müşteri kitlesinin hem de rakip analizlerinin çok doğru bir şekilde yapılarak daha avantajlı ve daha geniş kitleleri hem müşteri deneyimiyle hem de ürün deneyimiyle sunulmasını sağlayabilmek olabilir. Biz Paytr olarak her zaman yanınızdayız. 2 saatte post, belki 2 saatin de altında post süreçleriyle bu aşamada dijital dönüşüm aşamasına destek olacağız.
Siz böyle anlatınca benim de e-ticaret, e-ihracata giresim geliyor ki buradaki hani iş dünyasının isimleri çok daha herhalde faal olacaktır diye düşünüyorum. Mutlaka tabii ki faaliyetleri devam ediyordur. Sayın Avlunyalı, çok teşekkür ediyorum o zaman size.
Rica ederim.
Konuğumuzu uğurluyoruz. Alkışlarınızla, yanıtlarınız için de çok teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın. Sağ olun.